Herkese merhaba. DTF yazıcılarımızda kep sisteminin temizliği nasıl yapılır? Bununla ilgili size bilgiler vereceğim ve aynı şekilde tabii uygulamalı olarak göstereceğim. Videomuzda örnek olarak yazıcımız Epson L1800 modeldir. Ama L805'te de sistem ve mantık aynı şekilde işleniyor. Bilginiz olsun. Yazıcımız kapalı durumda. Açma düğmemizden açtık. Yazıcı kafası sol tarafa doğru gitmeye başladığında elektrik fişini gördüğünüz gibi çektim. Fişini çektim ve gördüğünüz gibi kafayı manuel olarak sağa sola alabiliyorum. Ve hemen kep sistemini görmekteyiz. Fazla kirli gözükmüyor. Yine de ben temizliği yapacağım. Temizlik işlemini kulak temizleme çubuğu ile yapıyoruz. Azıcık solüsyona bıraktım kulak çubuğunu. Sıcak su da olabilir. Yani solüsyon kullanmanızı öneririm. Daha iyi temizliyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde başlıyorum. Bakın zaten şu an evet kamerada da gözüküyor. Bu tür boya kalıntısını şöyle de gösterelim. Temizlemek gerekiyor. Gördüğünüz gibi DTF mürekkebinin belli bir süre orada durduktan sonraki uğradığı durumu. Mümkün olduğunca burayı temizliyoruz. Şu gördüğümüz plastik kısmın etrafını. Ben yüzeysel anlatacağım tabi. Tam temizlediğimi varsayıyorum. Burası birinci temizlememiz gereken yer. Çünkü bilgisayar üzerinden kafa temizleme komutu gönderdiğimiz vakit kafa altından çıkan atık mürekkep, yani pis mürekkep şu gördüğümüz süngerli kısma geliyor ve buradan da yazıcı arkasında atık hortumu ve şişenin içine gidiyor. Buradan rahatlıkla geçmesi için bu kısmı da tabii ki temizlememiz gerekiyor. Onun temizliğini nasıl yapıyoruz hemen onu göstereyim. Evet arkadaşlar, yazıcımızın arkasına taktığımız atık mürekkep hortumu. Şu elimdeki de şöyle göstereyim. Bu yazıcı hortumlarımıza benzer bir hortum. Şöyle gördüğünüz gibi bunu atık hortumunun ucuna takacağım. Bunu yapmamdaki sebep ise şöyle büyük bir şırınga var. Hemen diğer şırıngayı da göstererek boyutunu da anlayabilirsiniz. Yani bu şırınganın ucuna sıkı ve kolay bir şekilde girebilsin diye Bu şekilde bir ara parça koyduk. Evet. Bu işlem ile biraz sonra kep üstüne solüsyon sıkacağım. Ve daha sonrasında bu büyük şırıngayla çekerek içeride kalıntı halinde olan mürekkep varsa veya herhangi bir pislik varsa onları çekmek için bu işlemi uygulayacağım. Evet, gördüğünüz gibi 30 millik bir şırınga, ya biraz daha küçük olabilir. Uçları hemen hemen aynı ve bunun ucuna da genellikle serum hortumu diye geçer. Biraz serttir bu. Bu hortumu aynı zamanda kafa temizlemede de kullanıyoruz. Hemen işleme geçiyorum. Çok fazla değil. Birazcık yüzeye çıkınca evet, bu şekilde bıraktım. Diğer şırıngadan da yavaş yavaş çekiyorum ve zaten kep sistemin üstünü göreceğiz. Evet. Bir kere daha yapacağım. Şöyle şırıngayı ne kadar çektiğimi de göstereyim. Yine ufak ufak çekiyorum. Evet, şimdi sonuna kadar çekeceğim. Zaten sesinden de anlıyorsunuz. Birkaç kere de uygulayabilirsiniz. Yani şu hortum içindeki tabii şu an bu beyaz gözüküyor. Siyah olur. Pis olduğunda zaten siz de fark edersiniz. O siyahlık ne kadar çok rengi açılırsa, şeffafa dönerse yani bir sonraki pislene kadar zamanımız olur. Hani daha temiz bir şekilde kullanırsınız. Son olarak ise bakın şurada gördüğünüz gibi bir plastik bulunuyor. Bunu düz tornavida kullanarak şu şekilde gördüğünüz gibi kaldırdım. Evet, bu plastik parça L1800'de bu şekilde yukarı alıyoruz. L805'te ise bu şu anki gördüğümüz konumda sabit duruyor. Zaten açtığınızda siz de fark edeceksiniz. L805'te yani şu yuvadan kaldırdığım gibi kaldırmanıza gerek olmayacak. Direkt bu noktadan itibaren aynı işlemi uygulayabilirsiniz siz de. Burayı temizlemek için de yine kulak temizleme çubuğuna birazcık solüsyon alıp bakın nasıl silikon haline gelmiş. Şöyle diğer tarafını da mümkün olduğunca göstereyim. Şöyle.
Ve bu aşamadan sonra selpakla da şu üstte kalan pisliği alabilirsiniz. Bizim kep sistemimizde şu an biraz kırmızılık görüyoruz. Hemen bir küçük oraya da değineyim. Yani son çıktılarda muhtemelen kırmızı ağırlıklı çıktı alındığı için şu an burası bu renkte. Kep sisteminin temizliği bu kadar. Plastiğimizi tekrar yuvaya aldık. Ve yazıcı kafasını da sağ tarafa getirdim. Artık yazıcımızı açabiliriz. Şunu da söylemek istiyorum. Bu işlemi 2-3 günde bir defa yapmanızı öneriyorum. Bu temizlikten hemen sonra da bilgisayar üzerinden bu defa kafa temizleme işlemini gerçekleştiriniz. Ve ardından püskürtme denetimi alınız. Pet filme nozzle çizgilerinin durumunu takip ediniz. Herhangi bir eksik çizgi görürseniz yarım saat ve 45 dakika gibi bir süre sonra bu uyguladığımız işlemi yine bir küçük yapınız ve ardından tekrar bilgisayar üzerinden kafa temizleme komutu gönderiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.